Bir de CHP'ye gidelim mi? CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sığınmacılar konusunda açıklamada bulundu. Hedefinde Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Bir kaçak istilası altında ülkemiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Hayatın bir gerçeği ve görüyoruz.
Suriyeli sığınmacılar üzerinden yürüttüğü algı operasyonuna devam etti Kılıçdaroğlu. Savaştan kaçanları bombaya benzetti.
Gettolar oluşmaya başladı. Gidin İstanbul'da gettolar var. Ankara'da gettolar var. Ve buralar birer bomba gibi. Her an ne olacağı belli değil.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin meclis grubunda konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Suriyeli sığınmacılar meselesini Birleşmiş Milletler'e taşımamakla suçladı. Erdoğan'ın konuyu defalarca BM Genel Kurulu'nda gündeme getirmesini görmezden geldi.
Yeri gelince üfürüyorsun. Dünya beşten büyüktür diye. Bir mektup yazamadın mı sen? Birleşmiş Milletler'e gidemedin mi sen? Orada Suriye'yi masaya yatıramadın mı sen? Yatıramadığın için, patrondan izin alamadığı için, emperyal güçten izin alamadığı için.
Sığınmacılara yönelik algı operasyonuna CHP ve İYİ Parti'nin seçim ortağı HDP de katıldı. Eş Genel Başkan Mithat Sancar hem iktidarı hem de muhalefeti hedef aldı.
Savaş politikalarında ısrar edenler, ısrar edenlere destek verenler bugün o günahlarını unutmuş görünüyorlar. Maalesef kendilerine muhalefet partisi diyen çevreler de aynı oyunun bir parçası durumundadırlar.